Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın, çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada keçi görmek, yakında dileklerin gerçekleşeceğine ve isteklerinizi elde edeceğinize işaret eder. Keçi ayrıca, huysuz ve inatçı bir arkadaşa da yorulabilir. Aynı zamanda rüyada keçi görmek, havanın sakin ve güzel olacağına, rahata ereceğinize delalet eder. Rüyada dişi keçi görmek, aileye, mala, mülke ve verimli işlere işaret eder. Ayrıca, dişi keçi bazen sağlıklı evlatlar ve bereketli zamanların müjdecisi olabilir. Erkek keçi görmek ise, genellikle kazanç, bolluk ve yüksek gelir anlamına gelir. Aynı zamanda şerefli ve gururlu bir durumu ifade eder. Rüyada, adak yapmadan keçi kesmek ise, yakın zamanda kayıplar yaşanacağına, evladınızın veya değerli bir şeyin kaybolmasına işaret edebilir. Keçinin gazabına uğramak ise, dostlarınızı ve yakın çevrenizi yeniden gözden geçirmeniz gerektiğini belirten bir uyarıdır. Rüyada keçi sütü içmek, sabır ve azimle çalışarak elde edilecek başarıyı simgeler. Bu rüya, kişinin gayretleri ve emekleri sayesinde sonunda hedeflerine ulaşacağına ve isteklerine kavuşacağına işaret eder. Rüyada keçi sürüsü görmek, yaşanacak bazı zorluklardan sonra feraha ve huzura kavuşmaya işaret eder. Bu rüya, kişinin maddi ve manevi olarak rahatlayacağını, rızkının artacağını ve huzurlu bir döneme gireceğine delalet eder. Beyaz keçi sürüsü görmek ise özellikle daha hayırlıdır. Dinde sebat etmeye, güzel ahlaka ve manevi yönden güçlenmeye işaret eder. Rüyada oğlak görmek, genellikle erkek evlat sahibi olma ile ilişkilendirilir. Ayrıca, oğlak görmek bir burcu oğlak olan kişiyi işaret edebilir. Rüyada oğlak eti yemek ya da oğlak kesmek, aile içi veya yakın çevreden bir erkeğin vefatına delalet edebilir. Rüyada oğlak sürüsü görmek ise, ardı ardına gelen sorunlar, sıkıntılar ve zorluklardan sonra nihayetinde huzur ve rahatlığa ulaşılacağını simgeler. Rüyada keçi boynuzu görmek, zorluklardan kaçmayan, aksine bu zorluklarla mücadele etmeyi seven bir kişiliği simgeler. Bu rüyayı gören kişi, hedeflerine ulaşmak için büyük bir azimle çalışan, cesur ve hırslı bir yapıya sahiptir. Aynı zamanda, zorluklar karşısında yılmadan mücadele eden ve sonunda istediği başarıyı elde eden biri olarak tabir edilir. Rüyada dişi keçi görmek, iyi huylu, hayırlı ve destekleyici bir eşe işaret eder.
Dişi keçiye sahip olmak, kişinin gerçek yaşamında mutlu ve huzurlu bir evlilik yapacağına delalet eder. Rüyada keçiyi sağmak ise, bir kadından gelecek hayır ve iyiliğe işaret eder. Keçinin sütünü sağmak, bir kadından elde edilecek faydayı ve hayrı simgeler. Keçinin etini pişirip yemek ise, yine bir kadın aracılığıyla ulaşacak menfaat ve berekete delalet eder. Rüyada et için keçi kesmek, bir kadınla evlenmeyi işaret eder. Bu evlilikte küçük sorunlar yaşansa da, genellikle hayırlıdır. Kesilen keçinin etinden ne kadar faydalanılıyorsa, eşin de o kadar güzel ahlaklı ve iyi huylu olur. Rüyada dişi keçinin etini yemek, hastalıktan sonra kısa bir süre içinde sağlık ve iyiliğe kavuşulacağına delalet eder. Rüyada keçi postu görmek, keçi postu üzerine örtmek ya da o postun üzerinde oturmak, hayırlı bir durumu ve mutluluğu simgeler. Bu rüya kişinin hayatında rahatlık, huzur ve başarıya işaret eder. Rüyada siyah keçi görmek, kişinin iş hayatında bağımsızlık ve tek başına hareket etme konusunda eksiklikler yaşadığını gösterir. Bu rüya, kişinin başkalarının emirlerine bağlı bir şekilde çalıştığını ve kendi kararlarını verme konusunda zorluk yaşadığını işaret eder. Ayrıca, siyah keçi rüyası, kişinin kendi bildiği yoldan gitme eğiliminde olduğunu ve verilen öğütleri dikkate almadığını gösterir. Bu rüya, kişinin sorumluluk almayı öğrenmesi gerektiğini hatırlatan bir uyarıdır. Rüyada beyaz keçi görmek, başlangıçta zorlu bir sürecin ardından uyumlu ve iyi bir ilişki kurulacak bir kişiye işaret eder. Bu rüya, iş hayatında karşılaşılan ön yargılar ve zorluklar sonrasında, kişinin azim ve sabır göstererek hak ettiği değeri kazanacağını simgeler. Ayrıca, beyaz keçi, evlilik hazırlıkları sırasında yaşanacak aksilikler ve nikah tarihindeki değişiklikler yüzünden çift arasında bazı sıkıntıların olacağını işaret eder. Rüya, bozulan ilişkilerde gereksiz tartışmalar ve uzun süreli ayrılıklar yaşanacağını da belirtir. Rüyada keçi yavrusu görmek, kişinin gereksiz harcamaları ve aşırı israflı bir yaşam tarzı nedeniyle ilerleyen zamanlarda maddi sıkıntılarla karşılaşacağını bildirir. Bu rüya, eli açık olan kişilerin alışverişlerini ve harcamalarını düşünmeden yaparak aile içindeki ilişkilerde gerginlikler yaşamasını işaret eder. Ayrıca, aşırı inatçı tutumların kişinin zor duruma düşmesine neden olacağına da yorulmaktadır. İş hayatında, zekası ile dikkat çeken ancak yardım almakta zorlanan rüya sahibi, kendi bildiği doğrultusunda hareket etmekten bazen hatalar yapabileceğine ve eğlenceli ortamlarda fazla vakit geçirerek işine gereken dikkati gösteremediğine işaret eder. Rüya, özerklik arzusunun ve özgüvenin yüksek olmasına rağmen, özel ilişkilerde daha yumuşak bir yaklaşım sergilenmesi gerektiğini de bildirir. Ayrıca, keçi yavrusu, kişinin sanatsal yeteneklerinin güçlü olduğunu ve bu alanda başarılı olabileceğini ifade eder.
Rüyada keçi yavrusu sevmek, rüya sahibinin uyumlu ve hoşgörülü kişiliği sayesinde ailevi sorunlarını kolayca çözdüğüne, kırgınlıkların uzun sürmediğine ve insanlarla iyi ilişkiler kurduğuna işaret eder. Bu rüya, kişinin gururlu ve şerefli bir hayat süreceği, disiplinli ve çalışkan bir kişilikle yaptığı işte en iyi olma çabasında olduğunu gösterir. Keçi yavrusu seven kimse, ateşli kişiliği ve farklı fikirleri sayesinde çok iyi iş fırsatları elde eder ve başarılı olur. Rüyada teke görmek, ahlaklı, inancına bağlı, dinin gereklerini yerine getiren, adaletli ve vicdanlı bir kişiye işaret eder. Bu rüya, hem dini açıdan güçlü hem de kariyerinde yüksek başarılara ulaşmış bir kişinin varlığını simgeler. Maddi açıdan refah içinde olan, şükretmeyi ve secde etmeyi bilen bir kimsenin hayatını yansıtır. Rüyada erkek keçi görmek ise, mesleki anlamda başarıya, yükselmeye, saygınlık kazanmaya ve en iyi rütbelere ulaşmaya işaret eder. Aynı zamanda dinine bağlı kalmaya ve Allah korkusuyla hayır işlerinden geri kalmamaya delalet eder. Bu rüya, zenginlik içinde olsa da dini vecibelerini yerine getiren ve hayır işlerine katkıda bulunan bir kişiyi simgeler. Rüyada oğlak görmek, iş ve aşk hayatında mutluluğa, berekete ve huzura işaret eder. Rüya sahibinin hayatının güzellikler içinde geçeceği, bolluk ve bereketle dolu bir döneme gireceği anlamına gelir. Bu rüya, genel olarak kişinin iyi ve kazançlı bir dönemde olacağına, işlerinde başarı ve kişisel yaşamında huzur bulacağına delalet eder. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli, çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.